<laughs>
<laughs> Dur videoya da çekeyim seni.
Annene çok selam söyle.
Tamam. Söylerim. Anı olsun diye çekiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. <clears throat>
Gel böyle de çekinelim.
Benim bu kadar hizmetim var benim.
otuz beş sene.
Hı. Kolay değil. otuz beş sene.
Arkadaşım benim.
Rabia abla şimdi muhtar vekili.
He?
Muhtarlığa çıkıyor Rabia abla.
Muhtarlığa mı? O zaman oyum ona. <laughs> Oyumuz ona.
Tabii.
Ama gelsin biz evimize ziyaret etsin.
Diyecek tabii danışacak tabii.
Hı hı.
Geldi de daha eli değmedi.
Hmm. Ama ona da yakışır. Yani.
Zaten ağza şimdi köyün ağzası o.
Ha, bilmiyordum.
Ya, köyün ağzası o.
Tamam.
Şimdi gelen zor Rabia'ya geliyor.
Hı hı. Seçimler ne zaman? otuz bir Mart Mart'ta mı?
Ne? Altı bilmem.
He.
Bir ay sonra.
Ya.
Onu da bir ziyaret edelim şimdi.
Ya.
Bir bakalım.
O şimdi affedersin giderken görersin şurada çarının yanında şurada.
Hı hı. Tamam.
Duvar var ya işte orada.
Hı hı.
Hepsinin yanında.
Tamam. Şurada şey vardı, neydi onun adı?
Çamurhane.
Ha. Hayrat.
Tabii.
O da o da yıkıldı.
Ben yaptım işte onu.
Siz mi yaptırdınız?
Su bak suyu battı, kaybetti su.
Hı hı.
otuz sene oldu ben çıkarttım tekrar yeni de otuz sene oldu.
Hı.
otuz sene oldu ben çıkarttım bunu. Yani çık, evvelden çıktıydı, su kayboldu.
Hı hı.
beş altı ay millet geldi gitti. Kasap sen bu suyu akıtmayacağım, etmeyeceğim. Artık ben yaptım bunu.
Hı.
Helal olsun. O zaman fazladan iki bin lira para verdim.
Hmm.
Helal olsun.
Onu bilmiyordum.
Ya. otuz sene oldu şimdi akıyor gene devamlı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle, çok sağ ol.
Görüşürüz amca.
Çok memnun ettik. Allah da sizleri memnun etsin.
Amin.
Amin.
Arkadaşımı da.
Tabii hepsinde.
Amin amin.
<laughs> Hadi duanı eksik etme. Bizim de dualarımız hep seninle.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben hep dua ediyorum zaten. Gençlere. Artık bizden bitti. Ne yapalım kızım?
<laughs>
Gençler yetişsin.
Değil mi?
Tabii.
Ama eskisinin tadı yok artık şimdi.
Ne yapalım?
Yani.
Bu kadar. Ben bu kadar zapt ettim köyü.
Değil mi?
Bundan sonra kim ederse.
Hadi görüşürüz.
İnşallah.
Selam söyle annen gibi.
Tamam.